Bu filmde Osman Gazi senin yaşında. Onunla arkadaş olmak ister misin?
Arkadaşlar, ben Osman. Ertuğrul Bey oğlu Osman. Oğuzların Günhan kolunun Kayı boyundanım. 600 yıldan fazla hüküm süren Osmanlı Devleti'nin temellerini attım. 1258 yılında Söğüt'te doğdum. Babam Ertuğrul Gazi, annem Halime Hatun'dur. Dedem Süleyman Şah, ninem Hayme Ana'dır. Çok soru soran, araştıran, pes etmeyen bir yapım vardı. Başarımı azmime borçluyum. Ninem gelişimime büyük katkı sağladı. Bana her fırsatta tarihimizden hikayeler anlatırdı. Hikayelerindeki kahraman savaşçı alpler adaletli, cömert, doğru sözlü olurlardı. Ninem benim de büyük bir alp olacağımı, o yüzden bir alpe yakışır şekilde davranmam gerektiğini söylerdi. Küçüklüğümde ve gençliğimde Kara Osman olarak anılırdım. İlk eğitimimi babam Ertuğrul Gazi'den aldım. Babamın yoldaşları olan Turgut Alp, Bamsı Alp ve Hasan Alp'ten kılıç kullanmayı, ok atmayı, at binmeyi ve güreş tutmayı öğrendim. Küçüklüğümden itibaren ney üfledim. Şeyh Edebali dönemin baş öğretmeniydi. Ben de onun başarılı bir öğrencisiydim. Şeyh Edebali yoluma ışık oldu. Yine medresede olduğum bir gece rüyamda göğsümde bir çınar filizlendi. Bu çınar o kadar büyüdü ki dünyayı sardı. Şeyhim rüyamı dinledi ve "Evlat, Hak Teâlâ sana ve evlatlarına bir beylik nasip edecek. Sen ve senden sonra gelecek neslin cihana hükmedecek. İslamiyeti, adaleti, hak ve hukuk kavramlarını dünyaya hakim kılacaksınız" dedi. O gün hayatımda bir dönüm noktası yaşadım. Yakın arkadaşlarım Abdullah, Sungur, Rahman ve Akçakoca ile birlikte çalıştık. Büyük işler takım çalışmasıyla olur. Gece gündüz planlı bir şekilde çalışıp her fırsatı iyi değerlendirdik. Hedeflerimize adım adım ilerledik. 24 yaşında babamın isteği, kardeşlerimin desteği ile Kayı boyuna bey oldum. Hayalim ise verimli Bursa topraklarını sizlere bir armağan ve miras olarak bırakmaktı. Bey olduğum gün Şeyh Edebali bana çok önemli nasihatlerde bulundu. Ey oğul, beysin. Bundan sonra öfke bize, uysallık sana. Güceniklik bize, gönül almak sana. Suçlamak bize, katlanmak sana. Acizlik bize, yanılgı bize, hoş görmek sana. Geçimsizlikler, çatışmalar, uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar bize, adalet sana. Kötü göz, şom ağız, haksız yorum bize, bağışlama sana. Bu nasihatler Osmanlı'yı 600 sene yaşatmıştı. İlk iş olarak birliğimizi sağlamalıydım. Yakın beyleri ve babamın arkadaşlarını davet ettim. Onlara hedeflerimi ve hayallerimi anlattım. Onları birlik olarak mücadele etmeye ikna ettim. Birlikte Karacahisar'ı fethettik.
Bu zafer bizimle bir olmayan çevre Türk beylerini de mutlu etti. Daha sonra sırasıyla Yarhisar, İnegöl, Karacahisar ve Bilecik'i fethettim. Ayrım yapmayan adaletli yönetimimiz insanların başka diyarlardan bizim topraklarımıza göç etmesini sağlıyordu. Bu da beni çok mutlu ediyor. Selçuklu sultanları da atalarımızın Anadolu'ya getirdiği bayrağı daha ileriye götüreceğime inanmışlardı. Bu yüzden beyliğime devlet olma alametleri olarak çeşitli hediyeler gönderdiler. Dönemimin en önemli kişilerinden olan Ahi Evran ve Hacı Bektaşi Veli'den çok destek gördüm. Birlikte Ahi Teşkilatı'nı oluşturdum. Eğitime çok önem veriyordum. Yeni dönemimizde özel bir sistem kurmaya başladım. Gençleri yeteneklerine göre ayırdım. Bir devletin temellerini atıyordum. Bilim, eğitim, ordu, yönetim, zanaat, sanat, ticaret, toprak, tarım, hayvancılık, bütün bunları sistemli hale getirmeye başladım. 7 evladım oldu. Orhan, Alaaddin, Melik Aslan, Fatma, Çoban Bey, Hamit, Pazarlı Bey. Onları da yeteneklerine göre yetiştirdim. Babamdan devraldığım ve vatan bildiğimiz toprakları 3 kat büyüttüm. İmparatorluğun temellerini attım. Kazandığın toprağı elde tutmak için adaletli, sabırlı, fedakar, merhametli, samimi ve hayırsever olmak gerekiyordu. Kendim bütün bu şartlara uymaya çalıştığım gibi seçtiğim yöneticilerin de bu şartlara uygun olmasına dikkat ettim. At sırtından inmeden seferden sefere koştum. İdealim insanı yaşat ki devlet yaşasın olmuştur. Elimden geleni yapmış olmanın huzuru ile devlet yönetimini oğlum Orhan'a devretmeye karar verdim. Orhan'ıma ve siz değerli evlatlarıma nasihatlerim şöyle özetlenebilir. Ey oğul! Her işten önce Allah rızasına dikkat et. İşlerini dürüst olmayan, tecrübesiz kişilere bırakma. Devlet idaresinde böyle kişilere iş verme. İsraftan kaçın. Askerlerinle, malınla gururlanma. Dünyaya niçin geldiğini unutma. İnsanların hakkını gözet. Haksız yere hiçbir ferde layık olmayan davranışta bulunma. Halkı taltif et, hepsinin rızasını kazan.